Oo.
Tokat'taki bir ekmek fabrikasında alevler yükseldi.
Lan itfaiye yeni geliyor lan.
Yangın Tokat Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, çıkış sebebi henüz bilinmeyen yangın, akşam saatlerinde ekmek fabrikasını sardı. Durumun bildirilmesi üzerine, olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Alevlerin yükseldiği fabrika yangını, korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Tokat Belediyesi itfaiye ekipleri alevlerin sardığı çatıya müdahale etti. Yaklaşık yarım saatlik çalışmanın ardından yangın kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları devam ediyor.
Vallahi yangın bayağı büyüdü ha. Kimse de gelmedi henüz.